Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Ee, dün akşam ilettiğiniz güzel dilekleriniz, güzel dönüşleriniz, güzel dualarınız için Allah hepinizden bin kere razı olsun. Hepinize hayırlı cumalar. Rabbim gönlünüzden geçen her şeyi tüm güzellikleriyle sizlere sunsun. Bizleri de her daim dualarınızda eksik etmeyi unutmayın lütfen. Evet canlar, kolektif bir açılım ile karşınızdayım. Kahvelerimizi yaptık. Sizler de şöyle bir kahvelerinizi, çaylarınızı alın. Gelin bakalım. Ee, aklımızdaki kişiye dair bugün ne cevaplar alacağız? Biliyorsunuz açılımlarımız kolektif açılım ve zamansız zamana niyetliyim. Bana ve videoma ne zaman denk gelirseniz almanız gereken mesajınız var demektir. Beni o zaman dinleyebilirsiniz. Kolektif açılımlarda biliyorsunuz sizler hikayenize uyanı alıyorsunuz, uymayanı evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarımız için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanımıza yazarak randevu oluşturabilirsiniz canlarım. Sayenizde an itibariyle yirmi üç bin abone olduk. Ee, çok hızlı bir şekilde büyüyorum. Emeğimin karşılığını bana gösterdiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Ben kanalımda zorunlu olarak kimseyi abone olmaya zorlamıyorum canlarım. Sizler zaten ee, kaliteli kanaldan yapılan işten çok iyi anladığınız için e, kimin yanında olmanız gerektiğini, kime destek olmanız gerektiğini çok iyi hepiniz biliyorsunuz. O yüzden e, Allah hepinizden razı olsun. Beğenen, yorum atan, abone olan elleriniz dert görmesin. Evet canlar, şöyle bir kartlarımı ben o arada sizlerle karıştırdım. Aklımızdaki kişinin bir gündemine başlamak istiyorum. Bir gündemine bakalım. Gündemi, hayatı ne yönde? Şu anda neler oluyor hayatında? Her şey yolunda mı? Mutlu mu? Huzurlu mu? Sizlerle şöyle bir değerlendirelim.
Gözüküyor muyuz? Süper. Haydi bakalım canlarım. Şöyle bir başlayalım. Aklımızdaki kişinin gündeminde neler hakim? Şimdi canlarım, gündemine baktığımız zaman bir kere hane içerisinde kardeşler, kuzenler, yeğenler, kendi yaşıtlarıyla ilgili hane içerisinde bir takım sıkıntılar, bir takım sorunlar nüksetmeye başlamış olarak gözüküyor. Şu anda hane içerisinde çok mutlu değil. Ee, bir şeyler yolunda gitmiyor, bir şeyler umduğu gibi olmuyor, aradaki o kan bağı bir problemi çözmeye yetmiyor. Sıkıntılı, stresli bir süreç içerisinden geçiyor. Ama bu insanlarla ilgili aklınızdaki kişi net ve keskin kararlar almaya niyetli olduğu, kaldığı ikilemlerden kurtulmaya niyetli olduğu bir gündemi söz konusu. Bugünkü mesajında sizlerle bunlar var. Bugün diyor bunlarla uğraşıyorum. Hayatımda bir şeyler yolunda gitmiyor. Kendimi bir çıkmazda gibi hissediyorum. Kurtulmayı istesem de kaldığım ikilemlerden bir türlü çıkamıyorum. E, mutsuzum, huzursuzum, keyifsizim. Hiçbir şey yolunda gitmiyor. E, telafi edeceğim bir şeyleri. Aslında bu süreçte belki senin de gönlünü kırdım. Senden de uzaklaştım. Sana da ım, gereken ilgiyi, değeri, sevgiyi sunamadım. Seni kırdım. Gönlünü kırdım. E, yapıcı olamadım. Sürekli işte e, onlara olan hıncımı belki senden çıkarttım. Veya işte onlara olan kızgınlığımdan ufacık bir şeye böyle deveyi pire yaptım. E, yani seni üzdüm. Bu olaylar yüzünden seni kırdım. Sen mağdur olansın. Sen haksız yere aslında sıkıntıya uğrayan, mağduriyet olan taraf sensin. Ben e, sana adım atmam gerekirken, daha doğrusu seninle ilişkimi saçma sapan bir sebepten dolayı bitirdim. Düştüğüm ikilemlerden bitirdim. E, bu ikilemler bazılarınızın ailesel faktörler, bazılarınızın üçüncü kişiler olabilir canlarım. Ama bunları artık telafi etmek istediği, bugün itibariyle ne zaman dinliyorsanız, zamansız zamana niyetliyim biliyorsunuz. Bugün itibariyle bu insan e, çiçekle, e, böyle çikolatayla, hediyeyle kapınızı çalıp bir şeyler adına özür dileyip kırdığı kalbinizde onarıp e, bir şeyleri yoluna koymak isteyebilir canlarım. E, Affedip affetmemek arasında sizler de böyle bir kararsız kalacağınız, e, ona güvenecek misiniz, güvenmeyecek misiniz? Gerçekten samimi mi? En önemlisi aslında sizler için bu. E, gelmesini istiyorum ama geliş şekli de benim için çok önemli dediğiniz. Onun o samimiyetini görmeden onu affetmem, ona bir daha o şansı vermem. E, benim kalbim çocuk oyuncağı değil. Her sefer, her seferinde benim kalbimi kırmasına izin vermem diyeceğiniz bir gündeminiz söz konusu. Bugün haberler, iletişimler kapınızda, gündeminde, niyetinde bir şeyleri telafi etmek için sürpriz bir hamle yapacağını bizlere söylüyor canlarım. Peki devam edelim. Bizlere ekstra neler anlatacak? Bakın bunun için zaten uzun zamandır fırsat kolladığını, bir şans isteyeceğini, artık gücünü kudretini eline aldığını. Bunun için hatta dediği gibi uzun zamandır fırsat kolluyorum. Uzun zamandır bu anı, bu süreci bekliyorum. Ee, gücüm, kudretim yerinde. Ve ben aslında sensiz büyük bir çöle düştüm. Sensiz viraneyim. Sensiz şu anda susuz kalmış, önümü göremez, yolumu bulamaz bir haldeyim. E, ama biliyorum ki bir şansımız var. Biliyorum ki bir fırsatımız var. Ben artık gün fırsatı değerlendirme, gün o şansı isteme, birbirimize o şansı verme. Ve şimdi geliş şeklinde şu da olabilir canlarım. Güç bende olsun, kudret bende olsun. Tamam, ben bir şeylere telafi edeyim. Yaptığım hatalardan, yaptığım yanlışlardan, eksik kaldığım noktalardan geri döneyim. Ama o gücü de elimden bırakmayayım. O gücü de ee, senden sana vermeyeyim. Yani iplerimi tam anlamıyla senin eline teslim etmeyeyim diyen bir kişi karşımızda var. Evet, sensiz viranım. Sensiz kendimi eksik, yarım veya işte bu çölde kalmış hissiyatı içerisinde hissediyorum. Ama bir şeyleri de elime almak zorundayım. Bir şeylerin gücünü, kudretini de sana teslim edemem. Kusura bakma aslında da diye bir süreci burada hakim canlarım. Ee, birçoğunuzun öğleden sonra akşam saatlerinde bu insanın bir ım, iletişime geçeceği gündemi söz konusu. Yani bundan sonra zaten her gün günlük size mesajlarını alacağız. Bugün bir şeyleri telafi etmeye niyetli olduğu bir döngüden geçtiğini bizlere söylüyor.
Şimdi canlarım zaten karşınıza geldiğinde şöyle bir şey var. Ee, sana bütün olan biteni tüm gerçekliğiyle anlatacağım. Çalıştığım hayatı, e, yoğun mesaimi, yoğun çalışma hayatımı, e, para konusunda düştüğüm ikilemleri, bir türlü bakın zaten ikilemlere sürekli düşen bir insan. Maddi konularda da sürekli ikilemlere düştüğünü, bir ipteki cambaz gibi oynamaya çalıştığını, e, bir sağa bir sola yıkılmaya çalıştığı, bakın dengeyi kuramıyorum diyor. Parayla senin aranda, maddi konularla senin aranda bir türlü o dengeyi sağlayamadım. Ama ne olursa olsun bak ben senden üç gün içerisinde bir kutlama yapmak istiyorum. Artık kafama bir şeyleri telafi et, telafi etmeyi, düzeltmeyi koydum. Ne olursa olsun sana bu adımı, sana karşı bu eylemi gerçekleştireceğim. Ve geldiğimde sana karşı yoğun mesailer harcadığımı, belki çalışıp da çalıştığım yerden emeğimin karşılığını alamadığımı, ek iş yaptığımı, hayatımın birçok alanının sıkıntılı ve stresli bir döngü içerisinde ilerlediğini, bu yüzden beni anlayışla karşılamanı istediğimi dile getireceğim. Gerisi sende. Beni affedersin, affetmezsin, ben sana bırakıyorum gerisini. Evet, aramızı bozan bakın yılanlar var. Dediğim gibi bazılarınızın üçüncü kişiler, bazılarınızın kardeşler, aileler devreye girmiş olabilir ama ara bozucu kimseler, yılanlar evet aranızda var. Ama e, haneyle ilgili olan mevzularının bu aralar gündem olduğu, haneyle ilgili, evle ilgili çok fazla problem yaşadığını, aile ve düzene yönelik bir takım konuları artık ele almaya başladığı, bir şeyleri toparlamak istediği ve sizinle olan gündemine kendini çevirmek, kendini yöneltmek istediği bir döngüde ilerlediğini bizlere söylüyor. Ben artık kendi ailemle, kendi hanemle ilgili problemleri ortadan kaldırmak, artık sıcak bir yuva kurmak, aynı çatı altında olmak istediğim gündemim söz konusu. Tamam, aramızı bozan yılanlar, ara bozucu, negatif enerji saçan üçüncü kişiler sürekli var. Her daim de olacak hayatımızda. Ama bunları def etmek, bunları hayatımızdan çıkartmak bizim elimizde. Evet, ben belki hataya, yanlışa, e, seninle bu üçüncü durumlar, üçüncü kişiler yüzünden ikilemlere düştüm. Ama artık bunu toparlayacağım. Çünkü senin sevgine, şefkatine ihtiyacım var. Senin olgunluğuna. Sen bir anne şefkatiyle, bir böyle olgun şefkatle beni seviyordun aslında.
Ve aklınızdaki kişi eril enerji ise gerçekten sizin annelik içgüdünüze hayran olduğunu, annesi gibi onu sarıp sarmaladığınıza inandığı bir süreci var. Üstüme öyle titriyorsun, onun kadar seviyorsun, onun kadar değer veriyorsun dediği. Ve e, günün enerjilerinde dediğimiz gibi aslında hane ile ilgili bir şeyleri toparlamak, daha sonra sizden bir kutlama ve bir şeyleri telafi etmek, bir şeyleri düzene koymakla ilgili harekete geçeceği, uzun zamandır zaten bununla ilgili bir şans kolladığı bir süreci var. Kendini sessiz, çölde, aç bir an susuz hissettiği bir gündemin içerisinde olduğunu bizlere söylüyor canlarım. Sizler de yaptınız değil mi kahvenizi? Haydi bakalım, bugünün mesajı madem bu. Ki artık herhalde kahve bile alabileceğimiz bir sürece giremiyoruz. Zamlar peşimizi bırakmıyor. Allah hepimizin bu konuda gerçekten yardımcısı olsun. İnşallah bir an önce bir şeyler e, yoluna girer, düzene girer diye umut ediyoruz. Peki bu telafi için karşınızda geldiğinde size ne söyler? Sizlerle bir buna bakalım canlarım. İki destem olacak. Peki bunu buraya attı. Almak istedim. Ve buradan da alalım. Evet canlarım. Bir numaralı destem, iki numaralı destem. Hangisine çekiliyorsanız onu seçebilirsiniz. Ben şöyle bir numarayla başlamak istiyorum. Bakın. Yenilenme. Eski kalıplarını artık yıkmaya zaten niyetli oldu. Eski kalıplarımı yıkıyorum ve benim iyiliğime hizmet etmeyen her şey gidiyor.
Ardından yenilerek ayağa kalkmaya başlıyorum. Evet, ben iki şey arasında kaldım diyor. Demin de dediğimiz gibi ikilemler çok var. Aile, sevgili, aşk, mantık, hikayenize göre alın. Para, e, bunlarla ilgili ikilemlere düştüğünü ama artık bir şeyleri telafi edeceğini ve bu konuyla ilgili aklınızdaki kişi eril veya dişil hiç fark etmiyor. Olgun bir erkekten fikir alacağı, onun yönlendirmesiyle aslında eski kalıplarını yıkacağı, kendine yeni bir ben ortaya koyacağını size söylüyor canlarım. Güzel, beğendim. Peki ikinci desteği seçen arkadaşlarımız sadakatle geldi. Aslında diyor ee, sadakat o yokken bile yanındaymış gibi sevgiyi korumaktan geçer. Güven duygunu diri tut, emin olmadığın konular için huzurunu bozma, akışta kal. Aslında aranızda sadakatle ilgili zaten ikilemlere düştüğü için aklınızdaki kişi sadakatle ilgili bir takım sıkıntılar ve problemler olmuş olabilir. Ama bir o kadar da sizi merak ettiği ve dileğinin siz olduğu, arzusunun size olduğu, bir dilek hakkı olsa bunu sizden yana kullanacağı, ee, en büyük arzusunun siz olduğu. Evet, belki şu anda bulunduğum durumu, koşulu değiştirmeye gücüm, durumum el vermiyor ama bir şeyleri de telafi etmeye hazırım dediği, seni çok merak ediyorum dediği. Bu yüzden sizi belki uzun zamandır zaten gizli gizli stokluyor, takip ediyor olabilir ama aranızdaki bu sadakat mevzusunu çözmeye niyetli olduğunu söylermiş canlarım. Evet canlar, bu açılımımız bu kadardı. Günün mesajları bunlar size. Sizler hikayenize uyanları her zaman olduğu gibi alın, uymayanları evrene geri iade edin. Bireysel danışmanlıklarımız için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanımıza yazarak randevu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olan, emeğime saygı gösteren, güzel dileklerini ileten bütün ruhtaşlarıma teşekkür ediyorum. Hepiniz iyi ki varsınız. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bir açılımda tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.